Hepinize selam gençler. Çekilişimizi açıkladık ve yeni çekilişten bahsetmek istiyorum. Yine stokları tazeledik abi. Biliyorsunuz çok uzun süredir açıklamıyordum. Bu sırada hem işlerim vardı hem de stokları yeniliyordum. Şehir dışındaydım. Yine 4 tane telefonumuz var gençler. Bir önceki çekilişimizde 2 telefon eksikti. Bunda her şey tam takır. Yine bol bol çekiliş yapmaya devam edeceğim gençler. Hani yeniledim, onu söylemek istedim. Direkt çekiliş videosunu atmayayım. Hani bir açıklama yapmak istedim. Gençler bol şans. Görüşürüz.
Hepinize selam gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel hediyeler var. Videonun açıklama kısmını yapmama gerek yok abi. Yine çekiliş videosu size hınzırlar size. Bol bol çekiliş yapacağımı söylemiştim gençler. Yine bu bol bol sponsor bulduk. Birbirinden güzel hediyelerimizi aldık. Hediyelerimizi tanıtmam gerekirse gençler, bir adet 37 parça su bardağı seti, işte sürahi seti gençler. Bir adet Lav'ın çerezlik tabakları, bir adet Lav'ın su bardakları ve bir adet Lav'ın su yine su bardakları. Yalnız bunlar desenli. Kameraman gelir misin? Bunlar desenli gençler. Görmüş olduğunuz gibi bütün kesimlere hitap etmek istiyorum. Bir adet bu zımbırtı neydi? Bu şu kahve yapılan şey var ya, bu zımbırtıdan cezve mi cezmi mi neyse ondan. Gençler 4 adet yine telefonumuz var birbirinden güzel. Samsung, Huawei, Xiaomi'nin telefonları. Sponsorlarımız yine aynı. Bir adet gençler tavamız var. Bu ne tavasıydı? Döküm granit gözleme tavasıymış. Yakından çeker misin? Döküm granit gözleme tavasıymış gençler. Bu yanmaz manmaz bir şey diyorlar. Ha, bir adet daha tavamız var. Bu tava ne? Avantgarda. Avantgard mı? Avantgarda mı? Neyse herhalde özelliklerinden bir tanesi veya markanın ismi bilmiyorum. Öyle bir tavamız var. Gençler şurada bir tane daha tavamız var. Bunlar da yanmaz tava. Çeker misin yakından? Gençler bir adet de kasa topladık. Yine oyuncu bilgisayarı. Gerçekten performans bilgisayardı ve iki tane de çarşafımız var. Çift kişilik. Ve gençler altında, şu zımbırtının altında bir adet de şey setimiz var. Çatal bıçak seti var. Bunu ilk yorum yapana veriyorum abi. Bakın lan. Gerçek oldu oğlum. İlk yorum yapana çatal bıçak seti veriyorum lan. Yo yo şaka. Herkes çekilişe katılacak. Çatal bıçak setimizi göster. Hatta öncelikle şu su bardaklarından başlayalım. Şu su bardaklarını setten göstersene. Yakına gelir misin? Şunları bir göster. Bunun gibi gençler su bardakları. Şunlar şey gençler gümüş bu arada. Gümüş kaplama. Hadi bismillah. Nereden açılıyor bu? Gerek merak etmeyin gençler. Bunlar paketlenip gönderilecek. Şuradan gelelim abi. Gençler 4 çekmeceden oluşuyor çatal bıçak setimiz. İçinde her çeşit şey var. Tabağı var, bıçağı var, seti var. Bunlar da gümüş gençler. Bilginiz olsun. Kaç parçaydı lan bu? Buna bakalım. Bu kaç parça olduğu yazmıyor da gençler. Bu bayağı şey yani gençler. Bunun fiyatı 3000 TL. Bu bayağı şey, sağlam şey. Gençler daha öncesinde bilirsiniz sporcu kartları vardı. Gençler bu kullanılmış. Ya bu nereden baksanız bir 10 yıllık var. Bu ya bunun içinde şu an 5000 tane sporcu kartı var. Ya nereden baksan bir 200 tane futbolcu ölmüştür içinde. Siz değerli takipçilerime, çocuk kardeşlerime vermek istiyorum. 5000 adet yaklaşık var gençler. Bayağı şey yani. Çok, önceden çok oynardık. Sizler şu an oynuyor musunuz bilmiyorum. Ben koleksiyon olarak saklıyordum. Lakin artık vermeyi düşündüm.
Bayağı pahalı ürünler bunlar. Gitarımız var bir adet. Elektronik gitar gençler. Ve gençler görmüş olduğunuz bir gözlere bakın gençler. Üstü mavi, altı kahverengi. Ve gençler 20 adet de lens veriyorum. Hiçbir yerde bulamayacağınız lensler gençler. Böyle hiçbir yerde bulamazsınız. Şöyle yakından bakın. Gözüküyor mu kamerama? Hiçbir yerde bulamazsınız. Katılım şartlarından bahsediyorum gençler. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Videoyu paylaşıyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Yorumlar kısmına katıldım yazıyorsunuz. Gençler bak, kısaltma falan yazmayın. Sadece katıldım yazın ve abonelikleriniz gizliyse açın gençler. Kontrol edilecek. Uygulama gizli olan şeyleri almıyor. Biliyorsunuz uygulamadan açıklıyoruz biz canlı yayınlarda. Ve gençler kazanma şansınızı arttırmak istiyorsanız arkadaşlarınızı davet edin. Yedek hesaplar açın gençler. Böylelikle kazanma şansınızı da arttırıyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki çekiliş videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ve bol bol da gençler çekiliş yapmaya devam edeceğim.